Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, yeni gündemimizde sizlerle birlikteyiz. Neler var gündemimizde? Daha doğrusu gündemdeki konuları nasıl uyarlarız? Onu düşündük, taşındık. Doğalgazımız geliyor. Hayırlı olsun diyelim.
Yaşasın.
Evet. Diğer taraftan İstanbul'da yaşayanlar için hani ülkenin diğer bölgelerini de ilgilendirecektir büyük bir ihtimal. Çünkü majör teşkil edecek doğal olarak. İstanbul'da toplu taşımaya zam geldi. Şimdi insan ister istemez düşünüyor. Yani evden çıkıp işine gitmek için toplu taşımada en az iki araç kullananlar mecbur aylık abonman yaptırmak zorunda. 700 küsür lira olmuş civarında. Ki bir de bunların içerisinde büyük bir oranı da o ikinci toplu taşımaya binmek için öncelikle bir minibüs kullanma ihtiyacı hisseden insanlar var. Minibüse de zam yapıldı. Yani kafadan aylık 1100 lira gibi bir rakam işe gitmek için harcamanız gereken rakam olmuş oluyor İstanbul'da yaşayanlar için. Hayırlı olsun diyelim. O var. Onun dışında başka neyimiz vardı Ebru?
Vallahi konuşulacak o kadar çok konu var ki. Ben biraz da EYT'yi düşünüyorum. Yani bu hafta çözülecek deniyor. Çünkü hani milyonları ilgilendiriyor gerçekten.
Evet.
<coughs> Çözülecek mi, çözülmeyecek mi? EYT içinde yeni EYT mi çıkacak? Yine yaş sınırlaması deniliyor. Neye göre belirlenecek? Yani bu da çok önemli bence gündem maddelerinden biri. Ama biz enseyi karartmayalım. Doğalgaz keşfimiz var. Yeni doğalgaz geliyor. Bence o üzerindeki kırmızı yeleği artık sen de çıkart. Hatta yayında biz seni bekleriz. Gidip kombiyi de bir çalıştır.
Bak sen yeleği çıkar dedin. <laughs> Yeleğin fermuarındaki o açık alan bölümü bile kapattım yani. O doğalgaz kapımın önüne gelip yerli ve milli olarak gelip bakın arkadaş normalde biz yurt dışından şu kadar alıyorduk. O yüzden doğalgazın metreküp fiyatı bu yüzden yüksekti. Ama artık kendi doğalgazımızı veriyoruz. Bu yüzden fiyat %50 düştü, %60 düştü denilmediği sürece bu yeleği üzerinden çıkartmam. O kombinin üzerine de parmak izimi bırakmam. Temizliyorum her gün böyle. Orada hiç parmak izi kalmasın, gözükmesin diye.
Ama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı şey dedi, bir aksilik çıkmadığı takdirde Mart ayının sonuna doğru ilk gaz sisteme verilmiş olacak dedi. Yani vermiş olacağız dedi. Ama bir aksilik çıkmadığı takdirde diyor, o aksilik acaba olur mu, olmaz mı? Yani o yüzden evet bence de yani kombiye en azından Mart'a kadar dokunmamak gerekiyor herhalde.
Yani balık kavağa çıkabilir, kırmızı kar yağabilir, Mart kapıdan baktırıp kazma kürek yaktırabilir.
Yeleğe devam.
Yani bu aksilik çıkmazsa kısmında o kadar böyle bir çok fazla seçenek sunabiliriz ki Sayın Bakan rahat olsun. Yani o aksilik çıkar. Çünkü o zaten o bir asıl kayda değer bölüm o cümle, bir aksilik çıkmazsa mevzusu. Yani Türkiye'de
Cümleye de bununla başlayınca insan bir düşünüyor değil mi?
bir de geçmişimize baktığımız sırada yani 70-80 yıllık, 100 yıllık süreç içerisinde tonlarca çıkmış aksilik var. İlk defa bulunmuyor doğalgaz, petrol, yeraltı zenginlikleri, yeraltı kaynakları. Yani Bunların herhangi bir tanesinin hayata geçtiğini görmedik. Yani hangi siyasi hükümet olursa olsun iktidarda hepsinin böyle bir seçim için tutundukları dal. Bakın bunu bulduk, bunu çıkartacağız.
Nedense zaten böyle bir şey çıktığında da hep seçime denk geliyor. Genellikle ne zaman seçim olacaksa keşifler de o zaman ortaya çıkıyor.
Tesadüf. Yani yıldız falına bakmak gibi bir şey oluyor.
Enteresan.
Yani böyle harita şeyden astrolojik o burçlara göre yorum yapmak gibi bir şey oluyor. Seçim dönemlerinde standart. Buna artık inanan vatandaş kaldığını bilmiyorum. İnanan izleyicilerimiz varsa ya da inanıp inanmayan herkes kendi fikrini belirtebilir, yoruma belirsin. Doğalgaz varmış, bulunmuş. Mart'a kadar kullanıma sunulacakmış. Soralım izleyicilerimize. Mart'ta Türkiye'de kendi çıkarttığımız doğalgazı keşke olsa çıkacağına ve kullanıma hazır hale gelebileceğine inanıyorsa izleyicilerimiz yoruma yazsınlar.
Tabii ki, tabii.
Bakalım artık bu politikalar vatandaş üzerinde etkili mi değil mi? Görmüş oluruz o sayede.
Doğalgaz bulundu, bir de petrol bulunsa Özgür. Baksana az önce dedin ya İstanbul'da ulaşıma zam geldi. Tabii bu sadece İstanbul'u ilgilendirmiyor. Bugün İstanbul'dakilerine geldi. Yarın diğer şehirlere de yansıyacak bu.
Evet.
%29.1'lik bir zamdan bahsediyoruz. Tabii yani ulaşım derken işte taksimetre açılışına da zam geldi. Çocukların okula giderken kullandıkları araçlara da zam geldi. Yani tepeden tırnağa %29.1'lik bir zamdan bahsediyoruz. Bu da enflasyonun üstüne artı bir yükten bahsediyoruz aslında.
Evet, az önce o zam mevzusunu söylerken ben bir kişinin maliyetini söylemiştim. O da sadece işe gitmek için harcaması gereken para. Yani bir işiniz varsa o işe gitmek için ödemeniz gereken bedel diyeyim artık yani.
Evet.
Şayet iş yerinizin servisi yoksa, kendi imkanlarınızla gitmek zorundaysanız, iş yeriniz sizin ulaşımınızı karşılamıyorsa, hani vardır ya İstanbul'da yol, su, yemek, SSK şeyleri karşılayan kaç kişi kaldı bilmiyorum. Kaç iş yeri çalışanının ulaşım masraflarını karşılıyor bilmiyorum. Sadece evde bir kişinin İstanbul'da evinden çıkıp işine gitmek için harcaması gereken rakam minimum 1000 lira. Bir de orada evde öğrenci varsa servis ücretlerini sen de söyledin yani onlara yapılan zam. Bir de onun üzerine o servis ücretini ekle. İkinci bir çalışanın olduğunu varsayalım. Yani evde çalışanların olması güzel.
Evet.
Fakat işin sinir bozucu tarafı o parayı kazanmak için bile önden vermeniz gereken bir peşin ücret bu. İki kişi işe gidiyorsa 2000 lira sadece ve sadece ulaşım için harcamanız gereken para.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun. Ne güzel işiniz var.
Evet. Taksimetre ücretlerine de zam yapıldı dedim ya, o açılış bedelleri falan da değişti. Ama zaten İstanbul'da özellikle hani taksiye binebilmek çok mümkün değil. Paranız olsa bile hani ulaşıp da binebilmek biraz zor. O yüzden o taksiyi de böyle es geçelim. Bir şey unuttuk Özgür. İşte beyaz eşya hep sürekli haberler geliyor ya işte her ay satışları yükseldi, satışlar düştü falan diye şeklinde. Şimdi ikinci el beyaz eşya ithalatı serbest bırakıldı. Artık dışarıdaki farklı ülkelerden yenilenmiş İkinci el beyaz eşyalar işte yani hani buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ikinci el gelecek. Biz de elin gavurunun kullandığı.
Evet, yani bunun başka bir cümlesi yok bunu söylemenin. Ki geçtiğimiz, yani artık bitirmek üzereyiz bu yılı. Bu yıl içerisinde yeni evlenen çiftlerin birçoğu ev eşyalarını ikinci el eşyalardan düzmeye başlamıştı. Çünkü sıfırlarına yaklaşılacak gibi değildi.
Evet.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın. Hani bunlar evde artık standart olması gereken şeyler. Hiçbir kimse tutup da bunu lüks tüketim, benim çocukluğumda lüks tüketim malzemesiydi onlar. Lüks tüketim grubuna göre lüks değil. Artık bunlar standart. Her evde olması gereken şeyler.
Tabii ki.
Yeni evlenen çift bile bunu ikinci el eşyadan alıyordu. Yani kaç kişinin içi vicdanı el verir, rahat eder? Bu izleyicilerin yorumuna kalsın. Artık şimdi kendi ikinci elimizden geçtik.
Ha, onu diyecektim.
Başka
Yani yine hani şey, ülkenin içindeki hani ne bileyim senin kullandığını almak başka da bunun ithalatını yapıyor olmak gerçekten enteresan.
Evet, yani bunu gideceğiz, Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den artık hangi ülkeler bende yığınla atılması gereken, hurdaya çıkartmam gereken ikinci el vardı. O ne güzel, bunu da Türkiye sayesinde paraya çevireceğim diyecek.
Çöpe dönecek yani ülke.
Onları kullanmak.
Evet, beyaz eşya çöplüğüne dönecek, öyle görünüyor.
Çöp de alıyorduk zaten İngiltere'den. Yani şimdi bir de
Adamların çöpleri bile kıymetli, düşün yani.
her şey para ediyor. Yani daha önce
Neyse, enseyi karartmıyoruz. Yeni doğalgazımız geliyor, keşfimiz var. Yakında petrol de buluruz bir yerlerden.
Tabii, evet, sırada petrol var zaten yani. Altın rezervlerinde de bir şey olur. Bir yerde altın madeni bulundu diye orada bir 5-10 dönümlük zeytinliği katlederiz ama sıkıntı yok. Altın çıkar oradan. Ya da ne bileyim mermer ocakları tekrar bir devreye girer.
2023 keşif yılı olacak, anlaşıldı. Peki birazcık da EYT diyelim de ondan sonra izleyicilerimize veda ederiz. Bu hafta çözülecek deniliyor ama yine detay verilmiyor. Yine bir açıklama yok. İşte yaşın ne olacağını da Bakan Bilgin o gün açıklayacağız dedi. Önden bir açıklama yapmıyoruz dedi. Ne diyorsun? Yine EYT'nin içinde de galiba EYT mağduru olanlar olacak. Öyle görünüyor.
Hani çok bilinmeyenli denklemde duruyor ya, böyle bazı matematik formülleri vardır ki zaten matematikle ilgili bir formül gördüğüm sırada benim için o Kiril alfabesi gibi bir şey ki Kiril alfabesini okuyabiliyorum. Kiril alfabesini okuyabiliyorum ama bir matematik formülü gördüğüm sırada orada ne yazdığını sadece rakamlardan ibaret görüyorum böyle. Rakamları okuyabiliyorum. Onda sıkıntı yok. Şu an EYT'de de dönen mevzu aynı şekilde. Yani EYT ile ilgili yapılan çalışmayı, formülü böyle bir kağıda yazıp duvara assalar bakan vatandaşın kafası karışır. Adım gibi eminim. Bir ara şeyler vardı, izleyicilerimizden hatırlayanlar olacaktır. Hani milli takımın milli maçlarında gruplardan çıkmak için şansları böyle diğer takımların kendi aralarındaki yapacakları maçlarla, skorlarla eşleşirdi. İşte o bunu yenerse, bu bununla berabere kalırsa, bu buna 2 atarsa, bundan 3 yerse Türkiye gruplardan çıkıyor şeklinde. EYT'de aynı şekilde olacak.
Doğru.
Bunun içerisinde cinsiyet de girecek. Yani kadın erkek mevzusu da girecek. Doğum günü girecek.
Evet, yaş var.
Doğum saati girecek belki. Burçlara varıncaya kadar gidebilir. Balık burçları EYT'den yararlanacak.
Yükselenimize göre. <chuckles>
Aynen, yükselen, bak o çok güzel dedin yani. <chuckles> Yükseleni yengeç olanlar EYT'den yararlanabilecek gibi bir mevzu çıkacak. <chuckles> Ya güleriz ağlanacak hâlimize <unintelligible>
Evet, güleriz ağlanacak hâlimize maalesef. Evet, yani yılı böyle kapatacağız gibi görünüyor.
Ne yazık.
Bakalım daha hangi saçmalıklarla burada mücadele edeceğiz. İzleyicilerimizi de muhatap bırakacağız ama işte gerçek bu. Mecburen biz de gerçekleri konuşuyoruz.
Yorumlayabildiğimiz bir şekli bu hâle geliyor ne yazık ki yani.
Evet.
Biz de isterdik böyle daha böyle net, güzel şekilde konuşabilmeyi.
O zaman bugün
O sırada zaten vatandaşın huzuru ve mutluluğu yerinde olacağı için bize ihtiyaç kalmaz zaten. Biz de başka içerikler üretecek şekilde konseptler geliştirirdik yani.
Evet, keyifli şeyler konuşurduk.
Keşke derdimiz ekonomi olmasa.
Keşke diyelim, bugün de böyle kapatalım o zaman. Yarın görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Umarız bugünden daha güzel bir güne karşılaşırız yarın.
Umarız. Hoşça kalın.